Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer protokol ve kıymetli misafirlerimiz. Türkiye, ulaştırma alanında son yıllarda yapılan atılımlarla dünya standartlarının üzerine çıktı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nün değerli çalışmalarıyla ülkemizin ve başkentimizin değerine değer katacak ve bölgenin gelişen sanayisine büyük katkılar sağlayacak olan Ankara-Çankırı Bölünmüş Yolu, Sanayi Bölgesi iki ve Fuar Farklı Seviyeli Kavşaklarının açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Kıymetli misafirlerimiz, programımıza geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirlerimiz, törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Karayolları Genel Müdürümüz Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Evet. Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Başkanlarım, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları. Başkentimiz Ankara ile Akyurt ilçesi arasındaki ulaşım standardını yükselten yol ve farklı seviyeli kavşak projelerimizi hizmete sunduğumuz törenimizi teşriflerinizle onurlandırdınız. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara'dan Batı Karadeniz'e ulaşım sağlayan Kuzey-Güney aksı üzerinde önemli bir geçiş noktası olan Akyurt ilçesi son yıllarda, yıllarda hayata geçirilen sanayi yatırımlarıyla hızla büyümektedir. Hayata, hayata geçirilmesi planlanan fuar alanı projesinin de Akyurt'un potansiyelini artıracağı, Ankara ile Akyurt arasında ulaşımı sağlayan mevcut bölünmüş yol yenilenmektedir. İlçenin gelişimini destekleyecek ve bölgede artan trafik hareketliliğine cevap verecek çalışmalar kapsamında Akyurt ile Ankara, Ankara Polis, Ankara ile Akyurt Polis Meslek Yüksekokulu mevkii arasında iki çarpı iki on yedi kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol kesimi üç gidiş üç geliş olmak üzere altı şerit, altı şerite çıkarılacak, çıkarılarak inşa edile, edilmektedir. üç adet farklı seviyeli kavşak ile dört adet hemzemin kavşağın yer aldığı projede yapım çalışmalarını tamamladığımız dört kilometrelik yol ile sanayi bölgesi iki kavşağı, fuar alanı kavşağı ve bir adet hemzemin kavşak kapsamında toplam beş buçuk kilometrelik kesimi hizmete sunuyoruz. Projenin ana iş kalemlerine baktığımızda dört yüz yetmiş beş bin metreküp toprak işi, otuz üç bin metreküp beton imalatı, altı bin altı yüz ton beton dem-, betonarme demiri, yüz yetmiş yedi bin ton soğuk karışım, altmış üç bin ton bitümlü sıcak karışım, on bin metrekare yatay işaretleme, yüz otuz altı metrekare düşey işaretleme, sekiz bin metre otokorkuluk imalatını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Projemizde ayrıca bin beş yüz metrekarede peyzaj alanı bulunmaktadır. Proje ile ana yolun şerit sayısı artırılırken katılım noktalarında inşa edilen farklı seviyeli kavşaklarla bölgesel ve transit trafik akışı birbirinden ayrılarak güvenli ve konforlu ulaşım hizmeti sunulmakta. Ankara'yı Çankırı, Kastamonu ve Sinop'a bağlayan kuzey-güney aksının standardı yükseltilmektedir.
Sayın Bakanım, ekonomi, ekonomik kalkınma ve toplum refahının gelişmesine önemli katkılar sağlayan karayollarımızda çağa uygun projeleri hayata geçirirken çevresel, kentsel, insani ve tarihi değerlere da, e, ihmal etmeden kaynaklarımızı etkin ve verimli kullanmayı sürdürüyor. Projelerim, projelendirdiğimiz ve yapım çalışmalarına başladığımız yeni yatırımlarla daha güçlü bir altyapı inşa etmek için yoğun gayret sarf ediyoruz. Ortaya koyduğu irade ile kara, irade ve kararlılıkla bizlere her zaman daha iyi yapma cesaretini veren tüm yatırımlarımızın mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere zat-ı halinize ve hükümetimizin çok değerli üyelerine şükranlarımı arz ediyorum. Projenin inşa edilmesinde verdikleri destekten dolayı bütün kamu kurum ve kuruluşlarının yönetici ve çalışanlarına, Karayolları Genel Müdürlüğümüz adına projenin denetimini sağlayan karayolcu arkadaşlarıma ve imalatı sahada gerçekleştiren yüklenici firmanın yönetici ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Yolumuzun ve kavşaklarımızın ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Genel Müdürümüze konuşmaları için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanım, değerli konuklar, Ankara Valimiz Sayın Vasip Şahin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Valim.
Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, protokolümüzün çok değerli mensupları, değerli Akyurtlular, Ankaralılar, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün artık bir alışkanlık haline geldi. Her hafta Ankara'da bir açılış yapıyoruz Sayın Ulaştırma Bakanımızla birlikte. İnşallah bu hep böyle devam edecektir. Ben öncelikle bu bütün hizmetleri için, bu arada açılışını yaptığımız hizmetleri için özellikle şükranlarımı arz ediyorum. Akyurt, Ankara'nın önemli ilçelerinden birisi, gelişen bir ilçe, sanayileşen bir ilçe ve sanayileşme anlamında da ciddi bir seviye kat eden, kaliteli sanayileşen bir ilçemiz. Dolayısıyla buranın ulaşımı da gittikçe e, ihtiyaç olarak artan e, bir hal aldı.
Ulaştırma Bakanlığımız, hükümetimiz bu konuyu dikkate alarak buradaki mevcut yolun iyileştirilmesi, kalitesinin artırılması ve trafik güvenliğinin daha da yükseltilmesi noktasında çok ciddi kararlar alarak bugünkü işte gördüğümüz eserlerin vücuda gelmesini sağladı. Tabii bu bir taraftan baktığımızda bugünkü modern ihtiyaçlar ama bu bana göre bu proje bir de tarihe vefa projesidir. Malumunuz bu yol aslında milli mücadelenin lojistiğinin sağlandığı yol. İnebolu limanına inen silah ve mühimmatlar oradan kağnılarla, değişik araçlarla, hatta zaman zaman sırtta Ankara'ya milli mücadeleye destek için bu yol üzerinden taşındı. Dolayısıyla bu projenin bana göre en anlamlı tarafı da milli mücadeleye saygı olması, bir vefa olması. Bu anlamıyla çok değerli görüyorum. Ben bundan dolayı da ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, Karayolları'nın çok değerli çalışanlarına, müteahhit firma Bayburt İnşaat'a ve çalışanlarına özellikle şükranlarımı sunuyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi arz ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Değerli arkadaşlar, kıymetli Akyurtlular, kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin dört bir köşesinde daha güçlü bir geleceğe sahip olmak için projelerimizi milletimizin hizmetine sunuyoruz. Milletimizden aldığımız güçle yeni projelerimizin ilk adımlarını da bir taraftan atıyoruz. yedi yirmi dört hizmet esasına göre Türkiye için durmadan, yılmadan, yorulmadan çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de Akyurt'ta Sanayi Bölgesi iki ve fuar farklı seviyeli kavşaklarını da içerisinde barındıran beş buçuk kilometrelik iki çarpı iki şeritli yolumuzun açılışında sizlerle beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eylül ayı başkentimiz Ankara için çok önemli ulaşım projelerinin bir bir bittiği ve yenilerinin başladığı çok güzel bir ay olarak geçti. Bu ay içerisinde ilk önce Kahramankazan'da Yazıbeyli ve Saray Köprülü kavşaklarının açılışını hep beraber gerçekleştirdik. Ardından Beypazarı Nallıhan bölünmüş yolunda temelini attık. Geçen hafta Kızılcahamam Hastanesi farklı seviyeli kavşağının hizmete açtık. Bugün de Akyurt'tayız.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla dev yatırımları tek tek hayata geçiriyoruz. Ülkemize ve milletimize olan sevgimizi hayata geçirdiğimiz dev eser ve projelerimizle ortaya koyuyoruz. Türkiye artık yatırımlarını bütçe bulamadığı için yapamadığı dönemleri geride bıraktı. Ülkemiz her alanda büyüyen, birbirinden önemli projeleri hayata geçiren, yaptığı yatırımlarla sadece bölgesinde değil, küresel planda ana oyun kuruculardan biri haline geldi. Türkiye'ye çağ atlatan projelerimizle istihdama, ticarete, ekonomiye destek oluyor, geleceğin Türkiye'sini inşa ediyoruz. Lafla peynir gemisi yürütmeye çalışanlara inat, gençlerimize iş, hanelere aş, halkımıza refah taşıyor, Türkiye'yi şaha kaldırıyoruz. Sizlerin de gördüğü üzere biz ülkemizin geleceği adına ürettiğimiz projelerimize karşı çıkmak için hazır bekleyenler ancak heykel yapabiliyor. Biz kimseye kulak asmadan milletimizden aldığımız güçle yıllardır olduğu gibi yurdun her noktasına ekonomik canlılığı, üretimi, istihdamı, eğitimi, sağlığı, sosyal ve kültürel gelişmeyi taşıdık. Taşımaya da devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin dört bir yanında, dört binin üzerindeki şantiyemizde yedi yüz bin çalışanla gece gündüz demeden, kar kış demeden yedi yirmi dört esasına göre çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tüm bu projeleri gerçekleştirirken Necip Fazıl Kısakürek'in bizim de hizmet anlayışımızın çerçevesini çizen şu anlamlı sözlerini her an aklımızda tutuyoruz. Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak lazım. Biz de devler gibi eserler bırakmak için, ülkemize silinmez izler nakşetmek için, Türkiye'nin ilerlemesine, kalkınmasına, daha fazla huzur ve refaha erişmesine azami katkı sağlamak için çalışıyoruz. Bu çalışma prensibiyle de Türkiye'nin yıllardır süren ulaşım altyapısının problemini büyük ölçüde çözdük. Son on dokuz yılda ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık bir trilyon iki yüz milyar T L'lik yatırım yaptık. Bölünmüş yol uzunluğumuzu yirmi sekiz bin üç yüz otuz dokuz kilometrenin üzerine çıkardık. Otoyol uzunluğumuzu üç bin beş yüz otuz iki kilometreye ulaştırdık. yirmi altı olan havalimanı sayımızı elli altıya çıkardık. Doğru sivil havacılık projeleriyle hava yolunu halkın yolu yaptık. İnsanımızı yüksek hızlı tren ile tanıştırdık. Dünyanın sekizinci, Avrupa'nın ise altıncı yüksek hızlı tren işletmecisi olduk.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, Avrasya Tüneli, Çamlıca Kulesi, Marmaray, Ankara-Niğde Otoyolu, İzmir-İstanbul Otoyolları gibi nice dev ulaştırma projelerini bitirerek bir bir hayatımıza kazandırdık. Başkentimiz Ankara'da ülke genelinde yaptığımız ulaşım ve haberleşme yatırımlar için hak ettiği payı almıştır. Ancak AK Parti hükümetleri öncesinde halka hizmet etmek yerine hamaset dolu siyaset yapanlar ülkemizin yerinde saymasına neden oldular. Yol, su, elektrik getireceğiz diye göreve gelenler sadece ideoloji siyaseti yapıp taş üstüne taş koymadılar. Ancak bizler on dokuz yıl boyunca popülizm yapmadık, hizmet ürettik. Nifak tohumları ekenlere inat, hizmet ürettik. iki bin üç yılından bu yana Ankara'nın ulaşım ve iletişim altyapısına seksen bir milyar yedi yüz altmış dört milyon liralık yatırım yaptık. Ankara genelinde bölünmüş yol uzunluğunu bin yüz yetmiş iki kilometreye çıkardık. Ankara genelinde halen devam eden beş milyar beş yüz kırk dokuz milyon lira bedeliyle yirmi dokuz ayrı karayolu projemizde de çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunlardan biri de şu anda gördüğünüz Ankara Esenboğa ayrımından Akyurt Polis Meslek Yüksekokulu'na kadar olan on yedi kilometrelik alandaki yol genişletme ve kavşak çalışmalarımızdır. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Akyurt son yıllarda gerçekleştirdiğimiz atılımla ülkemizin önemli sanayi merkezlerinden biri haline gelmiştir. Gelişmiş organize sanayi tesisleriyle Ankara ekonomisinin gelişmesinde de önemli rol oynamaktadır. Ayrıca her daim Ankara'nın Karadeniz bölgesine açılan kapısı olmuş ve önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Ankara Esenboğa Havalimanı'na yakınlığı ve İç Anadolu'yu Batı Karadeniz'e bağlayan Ankara, Ankara-Çankırı yolu üzerindeki konumu bu potansiyelini daha da güçlendirmektedir. Gazi Üniversitesi'nin yerleşkesinde bulunduğu Akyurt'un mevcutta bulunan dört yüz civarındaki sanayi tesisi ve hayata geçirilmesi planlanan fuar alanı ile önümüzdeki dönemde daha da büyüyeceği aşikardır. Bu nedenle Akyurt'ta bulunan sanayi tesislerinin artan ulaşım ihtiyaçlarını etkin bir şekilde karşılamak için gelişmiş bir ulaşım ağının tesis edilmesine yönelik çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Projemiz ile Ankara Akyurt Polis Yüksekokulu mevkii arasında kalan iki çarpı iki şeritli on yedi kilometrelik bölünmüş yol kesimi trafiğe üç gidiş üç geliş olmak üzere altı şeritli hizmet verecek şekilde yeniliyoruz.
Yine proje kapsamında üç adet farklı seviyeli kavşak ile dört adet hemzemin kavşağı da inşa ediyoruz. Bugün de yapım çalışmalarının tamamlandığı dört kilometrelik yol ile Sanayi Bölgesi iki, fuar farklı seviyeli kavşakları ve bir adet hemzemin kavşağı kapsayan beş buçuk kilometrelik kesimi hizmete açmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Projemiz tamamlandığında Ankara'nın Çankırı üzerinden Batı Karadeniz'e bağlandığı güzergahın Ankara-Akyurt kesiminde transit ve sanayi trafiğinin neden olduğu yoğunluklarda oldukça azalacaktır. Ana yolun şerit sayısı artırılırken katılım noktalarında inşa edilen farklı seviyeli kavşaklarla bölgesel ve transit trafik akışı birbirinden ayrılarak emniyetli ve konforlu ulaşım hizmeti de tesis edilmiş olacaktır. Ayrıca Ankara-Akyurt kesimi aynı zamanda Ankara-Çankırı, Kastamonu, Sinop, Kuzey-Güney aksında da yer alıyor. Bu projemiz ile daha önce gerçekleştirilen çalışmalarla bölünmüş yolun büyük bir kesimi bölünmüş yol haline getirilen yolumuz Ilgaz Dağı geçişi, Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli ile geçilen güzergahın ulaşım standardını da artıracaktır. Antik dönemlerde Anadolu'nun en önemli ticaret yolları arasında yer alan Kral Yolu güzergahında bulunan Ankara-Çankırı yolu gerçekleştirilen yapım çalışmalarıyla geçmişte olduğu gibi günümüzde de ticari ve sanayi amaçlı taşımacılıkta önemli bir konuma kavuşacak. Her daim dile getiriyoruz. Yapılan her yeni yol, akarsular gibi geçtikleri yerlerin istihdamına, üretimine, ticaret ve kültürüne, sanatına can katıyor. Bu noktada Akyurt yolu da hem ilçemizin hem de bölgemizin sosyoekonomik gelişimine büyük katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda proje bittiğinde zamandan yüz milyon T L, akaryakıttan sekiz milyon T L olmak üzere yıllık yüz sekiz milyon T L tasarruf sağlanacaktır. Karbon salınımında da üç bin yüz kırk beş ton azalma olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, tekrar altını çizmek istiyorum. Akyurt için, Ankara için, Türkiye için, aziz milletimiz için durmadan, yorulmadan, yılmadan çalışmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde emin adımlarla yatırımlarımızı bir bir hayata geçireceğiz.
Bundan sonraki süreçte de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerimiz doğrultusunda daha nice büyük ulaştırma projelerini tamamlayarak halkımıza hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Sözlerime bu düşüncelere son verirken açılışını yaptığımız sanayi bölgesi ve fuar sev- farklı seviyeli kavşaklarının ve yol kesiminin başta Akyurtlular ve Ankaralılar olmak üzere tüm ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Projemizin yapımında emeği geçen Karayolları Genel Müdürlüğümüze, yüklenici firmaya, mühendisinden işçisine, tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanımıza değerli mesajlarından ötürü teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kendisini yüksek müsaadeleriyle bir süre daha kurdele kesimi için sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Bakan Yardımcımızı, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın İl Başkanımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımızı, Sayın Kaymakamlarımızı, Sayın İlçe Başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Olmaya devam edecek artık. Evet değerli arkadaşlar, hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tabii Eylül ayı, iki bin yirmi bir Eylül ayı Ankara için çok bereketli oldu. Dört haftada dört açılış. Artık e, bugün bitirmiyoruz bunu, yine devam edeceğiz. Çünkü Ankara'nın çok yerinde çok değerli, kıymetli projelerimiz var. Hepsini bir bir bitireceğiz. İnşallah hep beraber ekip olarak bunların açılışlarını gerçekleştireceğiz. Makaslar günün anısına yine hediye olarak kalıyorlar. İnşallah başka projede başka makaslar kullanacağız. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Ankara Çankırı bölünmüş yolu, Sanayi Bölgesi iki ve fuar farklı seviyeli kavşakları vatanımıza, milletimize ve tüm Ankara'ya hayırlı uğurlu olsun.
Değerli konuklarımız, açılış törenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşrifleriyle törenimizi onurlandıran Sayın Bakanımız ve siz değerli misafirlerimize katılım ve ilginizden dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.